Sizlerle birlikte görev yapacağız. Ama bu sefer aşırı zor bir görev olacak. Bize muhtar verecek bu görev. Evet. Muhtar ver bakayım görevini. Hasan, benim eskiden benim karımdan kalan bir saat ilerideki dağlardan mor dağlar var ileride. O dağların üstünde bir tane saat olması gerek. Onu bana getirirsen seni ödüllendireceğim. Tamam muhtar bey, hemen getireceğim. Şöyle gidip ileride mor dağlar. Mor gibi herhalde. Evet, bakalım. Şu şeye soralım. İlerideki mor dağları. Köylü bey, ileride mor dağlar ne tarafta? Bu tarafta değil mi? Evet, bu tarafta. Buradan gidiyorsun ve bu tarafa dönüyorsun. Bu tarafa değil mi? Evet, bu tarafa dedi. Tamam. İnşallah güzel seslendirmişimdir. Boşa video boşuna gitme. Boşa gitmesin video. Konuşamıyorum. Etim. Aa, bizim eti. Pah. Hadi zehirlenme. O 3 tane yedik, zehirlenmedik. Zehirlenmedik. Evet, bakalım. Ne kadar ileride. Bu tarafta dedi. Bir dakika olmuş. Oo, biz gidene kadar 10 dakika olur. Dümdüz gidiyorum bakalım. Tamam. Dümdüz gittim. Ve bu tarafa dönüyorum. Tamam. Burada bataklık var. Burada dağlar yok ki. Mor dağlar. Evet, çamurlu suya giriş yaptık. Garip. Aha, buldum. Ama bunlar mor değil. Ama sanırım bunlardan bahsediyor. Mor gibiler çünkü. Evet, buldum.
Bunlardan biraz kazalım. 3 dakika olmuş. O 3 dakikada gidersek 6 dakika. Orada birazcık dolaşsak o. Burada dağ. Ha. Dağ mormuş ki yalnız. Mora benziyor şu anda. Kulaklık takılı değil mi? Evet, takılı. Oo. Şu sarılardan kesinlikle alacağım. Mükemmeller, şuna baksanıza. Bu sarılardan almam gerek. Oo. Bol bol. Tamam, yeter bu kadar. Mor da alalım. Bu mor değil aslında da. Neyse. Of, çok açız. Kırmızıdan da alalım net. Kırmızı değil bu da. Ben renkleri bilmiyorum. Kırmızıları almıyoruz. Ne bıraksak? Kahverengiymiş bu. Hiç güzel değil bu renk. Bunu bırakalım. Renk. Hı. Beyaz da güzelmiş de. Beyaz da alak ya. Dağın zirvesine bir gidelim. Şurada bir şey var. Acaba ne? Hemen gidelim bakalım. Arkadaşlar elektrikler kesikti. Ve elektrikler geldi. Aha, saati buldum. Elmas saati. Elmas saati alamıyoruz. Şunu bir yiyeyim. Hadi çürük çıkma. Aferin. Bu ne?
Saati de aldık. Şimdi arkadaşlar ben biraz bunlardan toplayayım. Sonra videoya geri başlayayım. Evet arkadaşlar, geldim şu anda köye. Ve saati vereceğim gidip şeye, muhtara. Şu morlu beni niye çağırıyor? Morlu beni çağırdı. Hı, efendim. Hı. Hı. Diyor ki muhtar şu anda şeyde yok. Gidip köy binasına bırak dedi. Şu anda bir işi varmış. İkinci kata bırakayım da kimse görmesin. Evet, görev bitti arkadaşlar. Şimdi gidip onu söyleyip ödülümüzü alalım. Bu da bizi çağırıyor. Niye siz beni çağırıyorsunuz? Demiş ki bunlara muhtar ödül şunun içinde ben şu anda bir işim var demiş. Bunun içinde de nerede ödül? Buradan bir yere gidiyor. Oha! 28 demir çıktı arkadaşlar. İnanmıyorum. Bu da arkadaşlar kurgu bir video yani. Gerçekte öyle bir şey yok. Ne oldu lan? Nur indi içeriye. Aha, biz bittik. Arkadaşlar ben bu durumdan kurtulup gidip eve videoyu bitireceğim. Şu an canım çok az ve dışarıda iskelet var. Ben bu durumu halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda eve gelebildim geri.
Şu ana kadar zaten izlediyseniz bizim kemik tayfadansınızdır. Evet arkadaşlar, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. 5 10 abone yolunda bana yardım etmiş olursunuz. 10 abonede mükemmel bir video geliyor. Dediğim gibi aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.